Sıfırdan başladım ama inşallah sıfırda kalmayız diyelim. Fazla uzatmadan ilk savaşa giriyorum. Deste yok, taktik yok. Direkt dalalım. Evet, karşımızda Doris doksan bir diye biri var. Büyük ihtimal bunlar bot zaten. Ben direkt aga arkadan devi basacağım. Ve devin arkasında doldurarak nişan, şey nişancı diyorum. Silahşördür, mini pekka'dır, şövalyedir, okçulardır. Bunları doldurarak oyunu bitirmeyi düşünüyorum zaten. Hızlı hızlı bu maçları atlamayı düşünüyorum. Bu arada şu anda direkt sıfır kupayız. Evet, biraz heyecanlıyım. Sürekli konuşuyorum. Yani Clash Royale bence güzel oyun. Ben önceden de oynuyordum zaten. En fazla sekiz bin üç yüz kupalara çıktım. Gülme sesi fazla mı? Neyse, şu anda böyle iyi. O kuleyi alalım. Oradan minyonlar, okçular tarzı şeyler basarız da okçulara iksiri yetmedi. <laughs> Ama kuleyi almazlar yani, abartmayalım şu anda. Ama ben yani bayağıdır Clash Royale oynamıyorum diyebilirim. Bir ay falan o bayağıdır dediğim de. Neyse. Dur ya, şu devin okçular önüne dev atalım. Kule alır zaten. Yürü, kule alır. Adam da oraya, oraya bir dünyanın en iyi goblinler tahmini bak. Tam sahaya düştüğü anda ölecekler. Gördünüz mü? O kadar salise <laughs> ayarladım ki düşmeden öldürer yani. Dev alır mı orayı? Aldı. Helal olsun Emmolu. Karşımıza Muralaf bin dokuz yüz doksan dört diye biri geldi. Acaba doksan dörtlü mü? Doğum tarihi falan. Bu arada ben daha demin istediğim gibi yapamadım. Devin arkasını dolduracağım dedim ya. Bunları tam yapamadım. Şu anda sadece ona odaklanarak oynayacağım mesela. Dev gidecek önce. Sonra silahşörün arkasından falan gelecek. Onları ayarlıyorum şu an. Direkt mini Pekka'yı basmıştım daha demin. Yine basacağım da bu sefer daha düzenli bir şekilde bastım farkındaysanız. Olay orada yani. Şu an bunlar üç taçı da alır. Her şeyi tokatlar geçer. Bunların kuleye alsın, direkt minyonlara basarak şöyle hareketler. Bu arada benim, e, en son kullandığım deste şöyle bir şeydi. Binici, Tesla, silahşör. <laughs> Hatta dur, deste diğer maçta söyleyeyim, maç bitti. Bir de unutmadan da şunu söyleyeyim. Karşımızda Noble Merlin yetmiş var. Tamam da maç sonunda falan on H Elvanköy diye bir klanda görürseniz beni. Öyle hani bu klan etkinlikleri falan oluyor ya, oralardan ödül gelsin diye direkt katıldım. Hiç isme falan bakmadım yani, bu olsun hadi bu olsun diye. Direkt önüme gelene bastım yani. O yüzden <laughs> on, onuncu sınıf falan değilim yani. Neyse, ben ne diyordum ha? Benim önceki desem şöyleydi. Binici vardı. Silahşör, Tesla, e, Tomruk, Zehir. Ne kullanıyordum oğlum ben? Şövalye, Buz ruhu, iskeletler. sekiz oldu sanırsam. Oldu mu?
Olmuş olması lazım çünkü. Aynen oldu. İşte böyle iki nokta altının geliştirilmiş hali diyordum ben bunun kendim. Böyle Siyok'tan falan işte taktikler göre göre. En sevdiğim kart da silahşördür bu arada. Mesela silahşör kartı şu an destemde bak. Oyunda ilk maçımda destemde. Büyük ihtimal son maçımda bile destemde olur. Çünkü abi yani manyak bir kart geliyor bana uzaktan. Fazla fazla hasar vuruyor yani. Benim acayip hoşuma gidiyor. O yüzden her oynadığım destede elimden geldiği kadar onu tutmaya çalışacağım. Oradan üç taçı alırız herhalde ya zaten. Hadi bir alev atayım hadi. Hadi bak sizin için bir alev ha. Bu ödüllerden çok bir şey çıkıyor mu derken efsanevi geldi. Uy, Goblin Kulübesi. Yalnız burada ödüllerim var. Goblin Kulübesi birinci arenada açılıyor muydu? Ben iki diye düşünmüştüm ama iki kemik çukuruymuş. Bir Goblin Stadyumu. Neyse şunlar ödüllerimizi de alalım. Burada mızraklılar yani iyi bir kart, bayağı iyi. Hasar olur. Hasar dediğim şey yani çok fazla vuruyordan değil. iki iksire adamı iksir atmaya zorlatıyor falan ya. Olay o yani. Ee, desteği düzenleme yapmaya gerek var mı şu an? Bak sen mızrakla ben seviye atlatırım, hiç acımam. Yani manyak bir kart hocam. Ben çok severim. Mesela şu anda devi hiç kullanmayı sevmem ben normalde. Ama alt kupalardayız ya zaten tutamıyorlar. <laughs> Önden gelen vuruyor yani dev yürüyüp gidip. Tutamadıkları için sıkıntı yok. Buradan ikinci seviye sandığımızı da alalım. Burada son bir maç daha atacağım. Goblinlerimiz de açıldı. Minyonlara kart geliyor. Alev topu güçlendirme. Kule prensi güçlendirme. Ben bunları kendim ayarlayıp sonraki maça geçiyorum. Big Boss bin dokuz yüz doksan yedi. Oğlum bana niye sürekli doksan dört doksan yedi geliyor? Ben ne bileyim. Hayır yani tam gelebilir, ona bir şey demiyorum da. Acaba isimleri neden böyle yapmışlar? Ben mesela The husokkev yazdım geçtim. Doğum tarihi yazmaya gerek duyuluyor mu bu kadar oyunlarda? Bilmiyorum, bana değişik geliyor. Bu arada, e, goblinleri falan ekledim. Yeni çıkanları. Onları da oynayalım diye yani yeni çıkan kartları entegre ettim. Abi kelime dağarcığı şaka mı? <laughs> Entegre falan. Neyse öyle işte. Goblin kulübesini falan koydum. Bunları da bir oynayalım diye videoda hazır çıkmışken. Bak mesela hocam buna sakince. Aa şey basayım direkt kulübe. Oradan mızraklı spamlansın. Oh mis gibi. Bunların önüne değil de. Önüne şey at, mini pekka atayım. Çünkü mızrakların gidip vurmasını istiyorum. Biraz daha mızraklı. Bir de minyonlar. Of. Şu kaç tane mızrak var baksana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var herhalde. Nasıl tarıyorlar? <laughs> Ratatata. Evet, mini Pekka'da son darbeyi vurdu ve olayı bitirdi.